Merhaba sevgili çocuklarım. Hepiniz ekranlarınızın başına hoş geldiniz. Sevgili çocuklar, bugün sizlerle birlikte 3. sınıf matematik dersinde kare, dikdörtgen ve üçgen çizimleri yapacağız. Sonrasında da köşegenin ne olduğunu öğreneceğiz. Dilerseniz dersimize kare ne demekmiş onunla başlayalım. Gelin önce sizinle birlikte bir kare çizelim. Kare çizebilmek için de sevgili çocuklarım, bakın hemen bu ekranda görmüş olduğunuz kağıdımız var. Kareli bir kağıt bu. Bu bizim matematik defterlerimizde olan kağıttan sevgili çocuklar. Geometrik şekilleri çizmemizde bize yardımcıdır. O yüzden ekrana bunu koydum. Her birim arasını bir olarak alarak devam edeceğim. Gelin birlikte nasıl yaptığımı anlatayım size. Oraya bir nokta koydum. O noktadan itibaren 3 birim ilerledim. Bakın 3 kare ilerledim. Diğer noktayı koydum. Şimdi bu noktalar birazdan bizim köşelerimiz olacak. Bu noktaları birleştirerek bir kenar çizdim. Ne kadardı bunun değeri? 3 birim değerindeydi, öyle değil mi? 3 birim değerinde çizdim. Sonra 3 birim değerinde yine aşağıya doğru bir nokta koydum ve oranın da kenarını tamamladım. Burası da ne sevgili çocuklar? 3 birim kadar. Hemen alt tarafta yine bir nokta koydum. 3 birim kadar da orayı çizdim. Sonra açıklığı diğer kenarla kapattım. 3 birim kadar da sevgili çocuklarım onu çizdim. Gördüğünüz gibi ekranda bir kare ortaya çıkarmış olduk. Kare dediğimiz zaman kırmızı olanlar kenar. Kaç tane kenar çizdik sevgili çocuklar? Tam 4 tane kenar çizdik. Kaç tane köşe çizdik? Mavi olanlar da köşeye, daha önce öğrenmiştik köşe ne demek. 4 tane de sevgili çocuklar köşe çizdik. Peki bu karenin diğer geometrik cisimlerden farkını söyleyeceğim şimdi size. Farklı olarak sevgili çocuklar kenar uzunluklarıdır. Kenar uzunluklarına bakarak biz kare mi dikdörtgen mi diye karar verebiliriz ya da üçgenleri isimlendirebiliriz. Buna kare diyebilmemiz için sevgili çocuklar dört kenarının uzunluğunun da birbirine eşit olması gerekiyor. Peki biz o uzunlukları ne çizdik? Hepsini tam üçer birim çizdik, öyle değil mi? Tam orada 4 tane 3 birimlik kenar var. İşte bütün kenarlar aynı ölçüde ise birbirine eşitse biz ona kare diyoruz sevgili çocuklar. Gelin birlikte konuyu pekiştirmek için bir tane kare daha çizelim. Şimdi evet, köşeyi oluşturacak noktayı koydum. Diğer noktayı da koydum. Aradan ne yaptım sevgili çocuklar? Bir kenar çizdim. 5 birimlik bir kenar çizdim. Kare ise o zaman diğer kenarları ne kadar olacak? Hepsi birbirine eşit olduğuna göre hepsi de ne olması gerekiyor sevgili çocuklar? 5 birim, 5 birim ve 5 birim olması gerekiyor, öyle değil mi? O zaman tekrarlayalım. Biz kare için ne diyebiliriz?
4 tane birbirine eşit kenarı vardır diyebiliriz. Yani 4 kenarının ölçüsü de birbirine eşitse işte biz o geometrik şekile kare diyoruz diyebiliriz sevgili çocuklar. Şimdi de birlikte gelin dikdörtgeni çizelim. Dikdörtgeni çizmek için de yine oraya bir nokta koydum. Evet, diğer noktayı da koydum. Hemen kenarını çizelim, bir kenarını. Ne kadar çizmişim? 6 birimlik bir kenar çizmişim sevgili çocuklarım. Şimdi devam edelim. Bakın aşağıya bir nokta daha koydum. Bunu da sevgili çocuklar 3 birim kadar çizdim. Bakın kareden farklı oldu, öyle değil mi? Kare olsaydı ne yapacaktım? 6, 6, 6 diye devam edecektim. Ama burada ne yaptım? Yukarısı 6 iken, uzunken yan tarafına kısa bir kenar çizdim 3 birimlik. Devam edelim. Şimdi o 6 birimin karşısına sevgili çocuklar yine 6 birimlik bir uzunluk çizeceğim. Gördünüz mü? Karşılıklı kenarları ne oldu? 6, 6. Evet, 3 birimin karşısına da yine 3 birimlik bir kenar daha çizeceğim. Şimdi ne oldu? 3 ve 3 karşılıklı kenarları da birbirine eşit oldu. O zaman dikdörtgene baktığımızda birlikte şunu söyleyebiliriz, öyle değil mi? 4 tane kenarı vardır. Bu kenarlardan 2 tanesi uzun kenar, 2 tanesi de kısa kenardır diyebiliriz, öyle değil mi? Yani dikdörtgen 2 uzun, 2 de kısa kenara sahiptir. Ama bu kenarlarda ne olacak? Karşılıklı olacak. Karşılıklı 2 uzun, 2 de kısa kenara sahiptir diyebiliriz. Gelin birlikte bir tane daha çizelim. Hemen oraya noktayı koydum. Diğer noktamı da koydum. Bakın kaç birim? 8 birimlik bir kenar çizmişim. Bu bizim uzun kenarımız olsun. Bize şimdi ne lazım? Bir tane de kısa kenar lazım, öyle değil mi? Evet. 4 birimlik bir kısa kenarda ne yaptım? Hemen yanına çizdim. Şimdi 8 birim uzun kenarın karşısına yine uzun kenar çizeceğim ve 8 birim olarak çizmem gerekiyor. Nedendi? Karşılıklı kenarları birbirine eşitti. O zaman hemen bu 4 birimin karşısına çizeceğim kenarda yine ne olacak sevgili çocuklar? 4 birim olacak. İşte hep birlikte yine bir dikdörtgen çizmiş olduk. O zaman 4 kenarı olan, 2 uzun, 2 de kısa kenarı olan biz kapalı şekle ne diyoruz? Geometrik şekle dikdörtgen diye diyoruz. Kare ile dikdörtgeni ayırırken de ne diyebiliriz? Karşılaştıralım. Karenin bütün kenarları birbirine eşitken dikdörtgenin karşılıklı kenarları birbirine eşit. 2 uzun, 2 de kısa kenarı var diyebiliriz sevgili çocuklar.
Evet, gelin birlikte şimdi de bir üçgen çizelim. Üçgen çizeceğimiz zaman da sevgili çocuklar daha önce öğrenmiştik. Neyi vardı? 3 tane köşesi vardı, öyle değil mi? Şimdi iki köşeyi ve kenarını çizdim. Ne kadar olsun? 6 birimlik olsun. Evet, diğer kenarını da çizdim. Burayı da 6 birim seçmişim. Diğer kenarını da çizdim. Burayı da 6 birim seçmişim. Sevgili çocuklar, çeşitli üçgenler vardır. Bunları büyük sınıflarda öğreneceksiniz. Tüm kenarları birbirine eşit olduğu gibi iki kenarı da birbirine eşit olabilir ya da üç kenarı da birbirinden farklı olabilir. Ben burada hepsinin kenarı birbirine eşit olanı tercih etmişim. Üçgen için bu ayırıcı özellik değil, öğreneceğimiz konu içerisinde. Bizim bilmemiz gereken üçgen dediğimiz zaman 3 tane kenarının olması, 3 tane de köşesinin olması sevgili çocuklar. Evet, şimdi gelelim bir diğer konumuza. Diğer konumuzun ismi de köşegen. Acaba köşegen ne? O da çok kolay. Hadi gelin birlikte ne olduğunu hem öğrenip hem de köşegenleri çizelim. Karenin komşu olmayan iki köşesini birleştiren çizgiye biz köşegen diyoruz. Kare için geçerli bu. Nasıl komşu olmayan dediğimiz zaman? Bakın karenin üzerine kırmızı bir nokta koydum ben en üstte. Şimdi bunun hemen yanında ne var? Sarı bir nokta var. Hemen yanındaki köşe onun komşusu oluyor sevgili çocuklar. Karenin üstteki komşusuna baktık. Karenin alttaki komşusuna bakalım. Oraya da sarı bir nokta koydum. Bu da diğer komşusu. İki tane komşusu var. İşte buralara ne yapamıyoruz? Köşegen çizemiyoruz. Köşegen çizmemiz için komşu olmayan bir köşeye ihtiyacımız var. İşte bu sarı noktalar kırmızı noktanın komşusu. Oralara çizemiyoruz. Peki ne olacak? Onun komşusu olmayacak. Daha uzakta, karşısında bir komşu olması gerekiyor. Bakın o kırmızı noktayı çizdim. Şimdi bu iki kırmızı noktayı birleştirdiğimiz zaman biz karenin bir köşegenini ne yapmış olabiliyoruz? Çizmiş olabiliyoruz sevgili çocuklar. Diğerine bakalım. Kırmızı noktayı koydum. Hemen yanı başındaki sarı, orası olmaz. Orası komşusu. Diğer yukarısında da sarı nokta olan yer komşusu, o da olmaz. Karşı tarafında ona komşu olmayan bir köşe bulmamız lazım. Bakın iki tane kırmızı noktayı gördük, öyle değil mi? Birleştirdiğimizde karenin köşegenini ne yapmış oluyoruz? Elde etmiş oluyoruz sevgili çocuklar. Aslında bizim bulmaya çalıştığımız tam da şu yanımdaki şekil. Ne oldu? İki tane köşegenini çizmiş olduk karenin. Dikdörtgene bakalım. Dikdörtgenin de aynı sevgili çocuklar. Dikdörtgenin yine komşu olmayan iki köşesini birleştiren çizgiye biz ne diyoruz? Köşegen diyoruz. Komşu olmayan iki köşeyi öğrendik değil mi? Bakın karşı hizasında olması gerekiyor. Yandaki köşeleri çizemiyoruz köşegeni. Hemen çizelim. Bakın dikdörtgenin köşegeni de böyle. Evet, öbür türlü de çizdiğimiz zaman böyle. Hemen yanıma bakın sevgili çocuklar. Burada da dikdörtgenin köşegeni işte gördüğünüz gibi iki tane neyi var sevgili çocuklar? Dikdörtgenin köşegeni var.
Diğer bir şeklimize geçtiğimizde geometrik şeklimizden üçgen, üçgenin komşu olmayan iki köşesi olmadığı için sevgili çocuklar köşegen çizemiyoruz üçgene. Bakın şimdi bu mavi noktanın, bu mavi köşenin diyelim komşu olmayan köşesini aramaya çalışalım. Hemen yanındaki nedir? Bakın sarı noktaya, orası onun komşusu, çizemeyiz. Evet, mavi noktanın diğer taraftaki komşusuna bakalım. Öbür sarı da onun komşusu. O yüzden komşusu olmayan bir köşesi yok üçgende. O yüzden özellik olarak diyebiliriz ki üçgenin neyi yoktur sevgili çocuklar? Köşegeni yoktur. Bu sebeple de ne yapamayız? Çizemeyiz. Sevgili çocuklar, dersin başından itibaren neler öğrendik? Gelin hepsini birlikte tekrar edelim. Ne çizdik? Kare çizdik, dikdörtgen çizdik, üçgen çizdik ve köşegen nedir onu öğrendik. Şimdi sevgili çocuklar, kare dediğimiz zaman anlattıklarımdan bakalım neler kalmış aklınızda. Karenin tüm kenarlarının ölçülerinin eşit olduğunu ve bir, iki tane de ne olduğunu öğrendik? Köşegeni olduğunu öğrendik. Sonra ne yaptık? Dikdörtgeni çizdik. Dikdörtgenin özelliklerine baktığımızda ne dedik sevgili çocuklar? Dikdörtgenin karşılıklı kenarlarının ölçüleri birbirine eşit ve iki tane de neyi var? Köşegeni var dedik. Üçgeni çizdik. Üçgenin özelliğine de baktığımızda ne dedik? Üç kenarı, üç köşesi vardır ama neyi yoktur dedik? Köşegeni yoktur. Çünkü komşu olmayan bir köşesi yoktur dedik. Sevgili çocuklar, kareyi, dikdörtgeni, üçgeni öğrendik. Hadi gelin bunu birlikte materyal üzerinden nasıl çizdiğimizi öğrenelim. Sevgili çocuklar, bu materyal üzerinden biraz önce öğrendiklerimizi tekrar edelim. Sınıflarımızda, okullarımızda bulunan izometrik tahtalar ya da kareli tahtalarda diyebiliyoruz. Lastikler yardımıyla sevgili çocuklar ne yapıyoruz? Bunun üzerinden geometrik cisimleri çizebiliyoruz. Biz neyi öğrendik dersimizde? Üçgen nasıl çizilir onu öğrendik, öyle değil mi? Kare nasıl çizilir onu öğrendik ve dikdörtgen nasıl çizilir onu öğrendik. Gelin birlikte bunları teker teker tahtamızın üzerinden oynayarak görelim. Örneğin tekrar buraya bir kare çizmek istediğimizde. Sevgili çocuklar, bakın bu iki çubuk arasını biz ne yapıyoruz? Bir birim olarak kabul ediyoruz. Kareli defterlerimizde de bir kare bir birimi gösteriyor diye bizim için. Evet, iki birimlik örneğin bir kare çizmek isteyelim. O zaman ne yapacağız? 1, 2 birimlik lastiğimizi geçireceğiz. Bakın 2 birim kadar ne yapmış oldum? Lastiği geçirmiş oldum. Peki karenin özelliği neydi sevgili çocuklar? Bütün kenar uzunluklarının birbirine eşit olmasıydı, öyle değil mi? Biz burayı 2 birim çizdiysek ne yapacağız? Diğer kenarı da ne yapmamız gerekiyor? 2 birim şeklinde çizmemiz gerekiyor. Bakın evet, bu lastiği 2 birim geçirdik. Bu kenarda 2 birim geçirdik. Diğer tüm kenarlarında ne yapmamız gerekiyor sevgili çocuklar?
2 birim olacak şekilde geçirmemiz gerekiyor. Bakın ne yaptık? Tüm kenarları 2 birim olan, tüm kenarları birbirine eşit bir geometrik cisim çizmiş olduk. İşte bütün kenarları da eşitse biz buna ne isim verdik? Kare ismini verdik sevgili çocuklarım. Peki daha sonrasında ne çizmiştik biz? Dikdörtgen çizmiştik, öyle değil mi? Hadi gelin buraya bir dikdörtgen çizelim. Örneğin ne olsun? Bir uzun bir de kısa kenarının olması gerekiyordu değil mi dikdörtgende? 3 birim uzun kenarı olsun, bir birim de kısa kenarı olsun. 3 birimi çizmek için bakıyoruz. 1, 2 ve 3. İşte tam da burası. Ne oldu? 3 birimlik geçirdik lastiğimizi. Ne dedik? Bir birim de kenarı olsun dedik. Bakın hemen şurası bir birim. Geçirdiğimiz zaman da dikdörtgenimizi ne yapmış olduk? Tamamlamış olduk sevgili çocuklar. Şimdi birlikte dikdörtgenin özelliklerini tekrar edelim. Ne demiştik? Bakın bir uzun kenar burada, diğeri onun karşısında. Karşılıklı olması gerekiyordu. Bir kısa kenar burada, diğer kısa kenar da nerede? Onun karşısında. Evet, neydi dikdörtgenin? 4 tane kenarı vardı. Bu kenarlardan 2 tanesi uzun, 2 tanesi de neydi sevgili çocuklarım? Kısa kenardı. Ve bunlar neydi? Birbirlerinin karşısındaydı, öyle değil mi? Uzun kenarlar birbirinin karşısında, kısa kenarlar da birbirinin karşısında. Karşılıklı kenarları birbirine eşit. 2 uzun, 2 de kısa kenara sahip bir geometrik şekil diyoruz dikdörtgen için. Diğerinde ne çizmiştik sevgili çocuklarım? Üçgen çizmiştik, öyle değil mi? Üçgeninde neydi sevgili çocuklar? 3 tane kenarı vardı. 3 tane de 1, 2, 3 köşesi vardı, öyle değil mi? Evet, bakın burada da çizdim. Peki üçgende neydi sevgili çocuklar? Ben derste üç kenarında eşit çizmiştim ama ne demiştim? Değişik üçgenlerde var demiştim. Bakın mesela 2 birim bu kenarı çizdiysem 3 birimde bu kenarı çizebilirim. Evet, burası da 4 birime yakın ediyor. Gördüğünüz gibi bütün kenarının uzunlukları ne oldu bu sefer? Farklı oldu. Farklı üçgenlerde ne yapabiliriz sevgili çocuklar? Çizebiliriz. Yine başka bir üçgen çizdiğimizde de bu şekilde de bakın çok daha büyük bir üçgen çizebiliriz bu materyalimizin üzerinden ve daha da ne yapabiliriz? Ölçülerimizi küçültebiliriz. Yani üçgenin kenarlarını farklı farklı ölçülerde çizebiliriz sevgili çocuklarım. Evet sevgili çocuklar, bugünkü dersimizde kare, dikdörtgen ve üçgen nasıl çizilir ve bu geometrik cisimlerin özellikleri nelerdir? Onları öğrendik. Bir dahaki matematik dersinde görüşmek ümidiyle hepiniz hoşça kalın.